Evet değerli kardeşlerim, abilerim, ablalarım, kanalıma hoş geldiniz. Değerli kardeşlerimizin isteği üzerine hava kaynağı nasıl yapılır bunu detaylı bir şekilde videosunu istediler. Biz de sizlere şimdi onun videosunu çekeceğiz. Başlayalım görelim. Evet şimdi arkadaşlar burayı puntaladık. Burayın hava kaynağını nasıl yapacağız? İlk önce buradan gördüğümüz yere kadar kaynağımızı yapacağız. Alttan da gördüğümüz yere kadar kaynağımızı yapacağız. Daha sonra bakın aynayı koydum karşıya. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz aynadan boru nasıl görünüyor, kaynak yapılacak yer arkası. Hop. Gördüğünüz yere kadar arkadaşlar. Üstüne eğer şu arkada bir noktayı, şurayı göremiyorsanız da gerçi aynadan görünüyor. Buradan en üstten zaten buradan en üstten dönüp şöyle gideriz. Üstten dolanırız bu tarafa. Şöyle yani. Buradan da buradan vurduğun zaman arkadan bu ton komple kaynamış olur. Zaten aynayla da yukarıdan bakarsın. Şöyle kontrolünü şöyle söyleyeyim. Şöyle kontrolünü yaparsın, bakarsın. Şimdi kaynağını yapacağım. Hep beraber görelim nasıl oluyor. Şöyle arkadaşlar. Şimdi birazdan kaynağı yapacağım. Bakalım kaynak nasıl olacak. Evet şimdi arkadaşlar ilk önce argon eldivenimizi giydik. Evet. Şimdi kaynağımızı yapmadan önce görüyorsunuz iğnemiz şu boyda dışarıda olacak. Biraz daha bir tık daha yerine göre, dar alana göre bir tık daha ucunu çıkartabilirsiniz. Bu fındık toz, şunun ağzı dar olan da var ama bu elimde vardı, bunu kullanıyorum. İğnemizin ucu gayet sivri olacak gördüğünüz gibi. Ve kolumuza görüyor musun? Kolumuza bu şekilde doladık. Maskemizi taktık. Evet. Aynamız zaten yerinde konuştuğumuz gibi. Şimdi kamera için maske yok elimizde. Sizin kaynağı görebilmeniz için. Ama bakın konuştuğum gibi arkadan telin ucunu büktüm arkadaşlar. Arkasını ben şu an aynadan görüyorum. Evet verdim. Evet. Göster bakayım Samet. Yanaştır, yanaştır, yanaştır. Aynamız bu şekilde. Şimdi alttan vereceğiz arkadaş. Şimdi alttan kaynağını yaptım gördüğüm yere kadar.
Evet, alttan da birleştirdik. Şimdi aynamızın gördüğümüz yerden evet arkasına yerleştirip kaynağımızı tamamlayacağız. Bakın görüyorsunuz. Şuradan telin ucunu büktüm. Gördüğüm şekilde. Evet. Şimdi bakın ben alayım size göstereyim bir dakika. Aynayla eldivenimi de çıkarayım. Evet, şimdi bakın arkadaşlar. Aynadan bakın görüyor musunuz? Biraz aynayı yanaştırayım size. Bakın aynadan kaynağı görüyorsunuz. Evet, bu şekilde hop buradan böyle döndük. Üstten. Şimdi bakın buradan görünüyor mu? Gösteremedim. Evet, gördüğünüz gibi. Üstten de komple döndük. Kaynağımızı bitirdik. Hava kaynağımızı bu şekilde yapıyoruz. Bir de bu tarafta bir de diyelim ki şurayı kaynak yapacağız. Arkasında silikon sıkıyoruz bakın. Silikon dediğim çekomastik arkadaşlar. Çekomastiği sıkıp şöyle yapıştırıyoruz buraya. Bakın bu şekilde arkası net bir şekilde görünüyor. Üstten de şöyle biraz daha kaldırıyoruz. Yani yapıştırırken hem aşağı hem yukarıya görecek şekilde. Bunu da yukarıdan şöyle bakın görüyorsunuz. Biraz kamera yamuldu ama buradan da alttan da buradan da rahat bir şekilde görünüyor. Hava kaynağımızı bu şekilde rahat rahat yapıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, videomuzun burada sonuna geldik. Videomuz kısa oldu ama videomuzun sonuna gelmedik. Çünkü tesisatı bitirdikten sonra sizlere komple göstereceğim ne yapmışız burada. Ondan sonra videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sayaçımızı koyduk. Vanamızın, gelen kolon vanamızın boyu 2 metre 5 santim şu göbeği. Normal maksimum 2 metre 10 santim, minimum 190 olması gerekiyor. Bu kolonu da biz yaptık. Hemen şuradan şöyle göstereyim. Evet, kolon. Burası ikinci kat arkadaşlar. Evet, şimdi dairemize gidelim. Bakın gördüğünüz gibi.
Göstereyim size. Oradan dönüş yaptık. Tabii ben bu parçayı tüm koydum. Hem buraya hem bu tarafa girdiği için. Şurayı yatırdım aşağıya. Bunu sonuna kadar geçirdim oradan. Daha sonra da buradan buraya geri geçirdim. İki tarafa da girmiş oldu. Tek parçada bunu hallettim arkadaşlar. Evet. Buradan da tek parça dolabın üstünden girdi.
Tamam abi yeter daha.
Burada bir dönüşümüz var.
Ama şeyi nasıl alacağız? Bak hele şeye gelmiyor değil mi?
Şimdi arkadaşlar burada kombinin dolabını takıyor. Bu arada kombiyi de göstereyim.
Buradan çıkacağım usta.
Burayı keseriz ama.
Fuat ustamız her
Şeyle keseriz ya.
Köşe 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 alacağız.
işi yapıyor şirketimizde.
Tamam abi.
Onu ayarlarım ben sana.
Kolay gelsin usta.
Merhaba. Sağ ol abi, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Mustafa ustamız da kombisi montajını yapıyor. Borumuz buradan geliyor arkadaşlar.
Oğlum düşürürüz, sen al hele oradan.
Şuradan T'ye göstereyim.
Dolabı mı istiyorsun abi benden?
T'nin ucunu aşağı indirdik.
Dolabı var ya işaretleyin.
Dolabın içinde kalacak arkadaşlar.
Bekle, teraziyi vereyim.
Şu an dolabı takıyor.
Benim terazi.
Yalnız şu kapağı sökmemiz lazım ya.
Şöyle geriden göstereyim size.
Nereye abi?
Ustalarımız montajını yapıyor.
Al onu aşağıdan.
Bitirdiler boru işini. Şöyle göstereyim.
Anahtarı da.
Şimdi buradan T'mizin olduğu yerden girdik. Arkadaşlar buradan ocağımızı iniş yapıp buradan bitiriyoruz gördüğünüz gibi. Evet.
Çok kaldırdık ha. He?
Videomuzu buradan bitireceğim. Bizi izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim.
Burayı da atmışım, boşlar gel.
Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Nasıl değil?
Sağlıklı, mutlu ve huzurlu kalın arkadaşlar.